Farkındalığınızı ve hayat enerjinizi arttıracak bir egzersizimiz var. Gün içerisinde bizim enerjimizi azaltan duygular ve düşünceler beliriyor olabilir. Bunların ne olduğunu fark etmiyoruz genelde. Bizi aşağıya doğru çekiyorlar. Çok enerjisiz hissediyoruz, çok keyifsiz hissediyoruz bazen. O zaman bir durun, sadece yapmanız gereken bu. Bir durun ve bu ne? Bu nedir? Sorunuz bu olsun. Baktığınızda keşfedin oradaki duygu ne ve not almaya başlayın. Belki çaresizlik var, belki keyifsizlik var, belki mutsuzluk, belki kıskançlık. Her neyse hepsini yazın ve görmüş olun onları. Daha sonra bunlar size hangi ihtiyaçlarınızı hatırlatıyor? Onları da not almaya başlayın. Belki mutluluk, belki şefkat, belki huzur, belki keyif, eğlence, her neyse onları da alın, onları da görün, bir bakın. Ve sizin enerjinizi çalan hırsızları görmüş olacaksınız, onları yakalamış olacaksınız. Ve onları şimdi buraya doğru toplamanın zamanıdır. Bunun için her keyifsiz hissettiğinizde sadece durun ve bu ne deyin. Göreceksiniz ki kendinizle olan empatiniz, kendinizle olan bağınız artmış olacak.